Oo, Mine Koşar'ın şoförü hoş geldin. Ne arıyorsun bu saatte meyhanede ya?
Hoş bulduk. Ya sorma be, ilk gün girdik tadına varamadan bizi naşlattılar orada, değil mi?
Bir falso yapmışsındır.
Yok falso değil, misafirleri gelmiş, biz gezeriz sen yarın gel dediler. Ver bana şuradan iki kadeh de içeyim, neşem bulayım.
Ya bu saatte rakı içilir mi be?
Rakının saati mi olur be Yaşar abi? Yeter ki soğuk olsun, buzlu olsun, anladın mı? Biraz da mezesi olsun.
Beyaz peynir ha?
Hayatımız peynir be Yaşar. Sen boş ver işkembe bölümünü de ruhumuzun mezesinden at bakayım bir plak pikaba. Yes mi?
Kapatacağım kapımı, unutacağım adını. Toprak alsın bulandım, kim çeker ki bu çileyi? Kapatacağım kapımı, unutacağım adını. Toprak alsın bulandım, kim çeker ki bu çileyi? Tanrım yalnız bana vermiş çekilmeyen çileleri. Allah yalnız bana vermiş çekilmeyen bu dertleri. Çekilmeyen bu dertleri. Çekilmeyen bu dertleri.
Şarkımı senin için söylemek istedim Kazım. Yalnız sana okumak istedim. Bu gece tek dinleyicim sen ol istedim.
Ölümü öp.
Bu akşam bana arkadaşlık edeceksin Kazım. Hadi hazırlan.
Ya kız sen sihirbaz mısın nesin be? Şey, bir okus bir pokus, artist Kazım oldu lortus be.
Çok yakıştı Kazım.
Evelallah, kaybeden artist Kazım dememişler bana. Kum kapıda bir tur çektim mi, kafa kağıdında kadın yazan ne kadar ehli tabiat varsa camlara yapışır Allah canımı alsın.
Hep uzak mı duracaksın bana? Hadi yaklaş.
Şey, yani biraz sollayayım istersen ama <laughs> malum ya, <laughs> kontak vaziyeti.
Seninle dans etmek istiyorum. Dönmek, dönmek, sarhoş olana kadar, ölene kadar dönmek istiyorum.
İyi bir vaziyet de, Lakin dönüp dönüp de düğümleniriz filan diye korkuyorum. Çünkü bu dans var ya, biraz hanım evladı vaziyeti geliyor bana. <laughs> Ayıptır söylemesi, artist Kazım da danstan nanay ha, nanay.
Ben öğretirim sana. Aç kollarını.
Aç konuların sar boynu. <laughs> Ya bak bu tango vaziyeti olsa biraz tabii çakıyoruz. Çünkü bizim bir fare ablamız vardı çocukken, komşuyken bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç böyle sola bile idare ettirdiydi ama.
Bırak saymayı da hislerime ayak uydur.
Ha? Şey, bu hissi vaziyetten sonra verem hastanesini boylamayalım da.
Mükemmel dans ediyorsun Kazım, uçuyorsun!
Yapma ya, düşüyorum galiba.
Uçuyorsun!
Düşüyorum!
Uçuyorsun!
Düşüyorum! Düşüyorum, düşüyorum, düş...
Düşüyorum ne kelime be! Güllaç yufkası gibi yayılmışsındır. Zota yar edesin, İnsan yatakta böyle uçar.
Sen benim gördüğüm rüyayı gör de bak, uçar mısın, çar mısın?
Ee, her gece meyhane inhisar fabrikasının zenginidesin, sonunda uçarsın böyle.
Ah! Sen de her sabah cenaze imamı gibi tepeme dikilirsen hortlamadığıma şükret be! Geveze karı sen de!
Sabahı kim kaybetti ki sen bulacaksın? Neredeyse akşam olur akşam.
Ne?
Dur, daha lafım bitmemiştir. Seni garajdan aradılarsa unutayım.
Beni garajdan mı aradılar?
Ee, pek inanmadım ama neyse. O mine koşandır, yoksam ki coşandır. Onunla randevum varmış. Püf!
Lambaya mı?